Merhaba arkadaşlar. Sımsıcak Tarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapması çok kolay ama bir o kadar da lezzetli yoğurtlu makarna yapacağım. İsterseniz buyurun başlayalım. Suyumuz kaynıyor. İçine şöyle bir yemek kaşığı silme tuzunu atıyorum. Sonra makarnayı, 2 litre kadar suyum var burada. Makarnayı içine atıyorum. Haşlanması için bekliyoruz. Sarımsaklarımız var. 3 diş sarımsağım var. Makarnamız haşlanırken sarımsaklarımızı ezelim. Makarnamız pişiyor arkadaşlar. Burada tam 500 gram makarna var. Siz hangi şekilde isterseniz o şekilde makarna pişirebilirsiniz. İster kelebek, ister başka şekilde. O sizin zevkinize kalmış artık. Makarnamız pişti arkadaşlar. Şimdi onu şöyle süzüyorum. Zeytinyağı koyuyorum. Siz istediğiniz yağ kullanabilirsiniz. Ama sıvı yağ olursa daha güzel. Şu an ben yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koydum. Makarnamı süzdüm. Kesinlikle yıkamadım. Yıkamayın, sudan geçirmeyin. Yani soğuk su tadı almasın. Gayet güzel oldu.
Kapatıyorum. Altını da kapattım. Şimdi yoğurt sosumuzu hazırlıyorum. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. 3 tane ezilmiş sarımsağım var. İçinde sarımsakta da tuz olduğu için şöyle çok az tuz koyuyorum. Siz damak tadınıza göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Oldu. Bu da benim yazın kuruttuğum nane, mis gibi kokuyor. Çok güzel oldu. Arkadaşlar, tabağımız çok güzel oldu. Videomu eğer sonuna kadar izlediyseniz, beni hangi şehirden arıyorsanız yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen koyup abone olmamışsanız abone olursanız mutlu olurum. Tekrar yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.